Bu sefer IQ'lu bir oyuncuyla karşı karşıyayım. Oy, kart destelerine bak.
Oo.
Aa, ben senin önündekileri mi görüyorum abi, arkasındakileri mi?
Arkandakileri biz görüyoruz senin. Arkası dönük ya.
Ananı avradını.
Ses deneme.
Olaya bak abi.
Çok iyi, çok iyi.
Ha arka oğlum bu iyice beyin yakma bu. Artı bir koydum. Artı bir diye bir kart olduğunu daha yeni gördüm bu arada. Hayda.
Hadi be.
Bu da artı bir koydu.
Gerçi doğru göremiyorum lan ben seninkileri de galiba.
Aa abi bak bana ne geldi.
Ben sende değilim. Ben Emir şeyleyim, Şafak'layım.
Aa ben Woozie miyim?
Hı hı.
Aa aynen.
Barış abi, onlarda gördüğümüz kartlar doğru kartlar mı?
Arkası arkası.
Doğru.
Bak ben senin arkanda 7 görüyordum.
Harbi.
8 attın am. Ben senin kartını bile şeyi görüyorum ya.
<laughs>
Fake görüyorum. Niye böyle? 4 attı, 8 çıktı.
Benimkileri.
Sonra şöyle bir şey yap. Sen bak reverse attım. Sen ne reverse herhalde o.
Bak Woozie bende şu var, şu var.
Kanka o seçtiğimden göremiyorum. At at şey at, pas at ya. Süper. O da olur.
Hayır görebiliyorsun, görebiliyorsun. Göremiyor musun? Görebiliyorsun sanki.
Ay hangisini seçtiğini göremiyorum.
Yanlış. Mesela ben 9 atarken 9 attığımı gördün mü Şafak?
Ha.
Baba nasıl?
Bir tane kapıyı kapatma işareti gibi bir şey var. O ne? Kartları döndürme.
Oy. Atladım. O karda atladım. Artı ikisini atladım. Nasıl oldu o? Aa blok attım sana.
Ayıp bu arada.
Sen artı 2 attın. <laughs> Tam Şafak'a gelecekken ben girdim oyuna. Atamıyorum bunları. When you play this card, everything flips from dark side. Aa, bende da lan sendeki o kart renkli maviyi.
Hocayı bu akşam bir meczup olarak
Ay.
Deneyeyim mi Barış abi?
Deneyemiyorsun şu an Emir'de. Ben de deneyemiyorum.
Çok iyi.
Ama sen deneyebileceksin şu an onu. Kartların diğer yüzünü açacaksın sen şu an.
Ha.
Woozie sarı yap.
Oha. İş çıkardı o da başımıza ya.
Tamam ben açacağım. Bir değiştireyim bakayım şu kartlar. Aha bak çevirdi bu.
Hadi bakalım.
Ayda.
Oy.
Ahmet de değişti.
Oy, tema falan değişti am.
Aga be. Ha?
Oyun kızıştı. Oğlum çok iyi lan.
Harbiden
Bu da güzel de
Harbi
bu iyi.
bunu YouTube'a açıklamak dert.
değişti.
Kanka açıklanır ya.
Adam bir atarak
Allah Allah. Yok ya.
<laughs>
Yok ya. Gayet iyi. Gayet iyi. Hadi. Ulan.
Yapma be.
Ay be.
ne oldu şimdi?
He?
<laughs> Ne oldu şimdi?
Çok saçma bir şey oldu vallahi hiçbir şey anlamadım.
İstemsizce oyunu çevirdim. At kartın diğer yüzünü et ya. <laughs> Çıldıracağım.
<laughs>
Ay elindeki kart değişti amk. Yeter.
Herkes mi?
Yeter.
Aa beni blo... Ne?
Ne?
Çat. Ne oluyor lan?
Oha lan herkes
<laughs>
Atamıyor.
Pas geç kanka bu kart. Herkesi pas geç bu kart. Oy.
Yeter.
Ay.
Onu yeneceğim bir daha.
<chuckles>
Dın dın dının.
Emir ağız tadıyla bitiremiyor ya oyunu, bayılıyorum şu an.
Abi inanılmaz ya.
Oğlum hadi be.
Şu soru işaretini onu algılamaya çalışıyorum ben.
Ya bu bildiğin...
At bakalım. Ben sana söyleyeyim soru işaretinin ne olduğunu.
Ha buradan bakabiliyoruz şeylere.
Bir şey yok. Soru işaretinde bir şey yok.
Abi bu da kimse de yok. <laughs> Kodumun rengi.
White draw color mı?
Aa evet. Kartların mantığını anlatıyor. Ve puan veriyor onlar bize. Şafak.
Abi kartların arkaları önleri çok önemli. İkisini aklımda tutarsam açık kazanırız. Ben bu kadar aklımda kart tutabilsem gider bataklık oynardım. Batak oynardım pardon.
<laughs>
Batak bataklıktır oğlum, öyle derlerdi hep küçükken.
Taklit <unintelligible>
Bir oynuyorduk bir saat başından kalkmıyorduk, ne bir saat 10 saat.
Gayet iyi. Gayet iyi.
Bravo, bravo, bravo. Barış abi gördüm büyük resmi. Gördüm büyük resmi kapat.
Ne bir hangi büyük resmi alk?
Büyük resmi gör.
Aa, olmadı. Olmadı.
Aa 8'e at. Bakayım büyük resim mi?
Az.
Büyük resimmiş.
Küçük resim. Güzel.
Ya ben döndüreceğim onu sana.
Gayet iyi. Gayet
Aa, Barış abi sen sesini çıkarmıyorsun. Ben ah.
Sen şunu yapmıştın değil mi?
A!
Hayır o değil, ne yaptın abi? <laughs>
Abi ne yaptın be abi? Barış abi.
Yo yo reverse.
Ben bir şey yapmadım abi.
Döndür döndür.
Döndürme değil ki abi o. Pas attırma.
Olsun.
Sen kime pas atıyorsun?
Lan koyayım niye kendine döndürdü kendine girdirdi, helal olsun abi.
Kendi kart kart.
Abi Barış abi sen hiç ellemeyeceksin.
Artı 5 mi?
<laughs> İyi eğlenceler Emir.
Oy, güzel, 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 güzel. Emir hadi.
Aa bitti mi oyun? Easy game easy life.
Süperstar.
Oha Blaze'e bak.
Bu ne mesela?
<laughs> Abi Blaze'i gördün mü bu arada? <laughs> Çok iyiymiş bu olay.
Neyse Barış abi güldük eğlendik hadi.
<laughs>
Hadi bitirelim.
Şafak çok lan sen keko.
Jump at.
Bir dakika bir dakika ben halledeceğim, kafanı yorma sen. Emir oyna lan. Şafak abini eğlendir.
Oğlum sen bana oyna diyemezsin. Canımı sıkma benim bak.
At, at Emir onu at.
<laughs>
Aynen aynen onu at. Lan Emir.
Hayırdır kardeşim sen ya? Öğren de bir gel, öğrendin geldin mi sen? Daha öğrenmedin diye biliyorum ben.
Ben niye es geçildim oğlum?
<laughs> Sen rahat ol Şafak abi.
Aga ne
Yo yo sen
Hayır.
oluyor aga?
öğrendin mi bu arada? Sanki daha öğrenemedin.
Bakayım.
Abi 7 kartları bu arada işe yaramıyor galiba burada.
Yaramıyor.
Bir numarası yok yani.
Kart bir boka yaramıyor birader.
Ben anlamadım nasıl demeyecek, nasıl kazanacaktım ki?
Güzel.
Abi demeyecek yapabileceğin hiçbir şey yoktu. Ben biraz lucky'dim. Lucky tur döndüm. Herkesi pas geçtim. Aynı renkten bir tane daha vardı. Bitirdim sonra oyunu. Yapabileceğiniz çok bir şey yoktu.
Şöyle yapalım. Sende yok zaten o. Hadi.
Var var, aynısı var bir de.
Bak zor kullandırtmayın bana bak. Zor kullanayım mı lan Emir?
Kullan kullan.
Kullanmıyorum yani. Konuş.
Bu arada biz sizin arkanızdaki kartları görebiliyorsunuz. Siz bizim arkanızdaki kartları.
Aynen aynen öyle bir mevzu var bu arada. As.
Çevrilirse eğer kart destleri evet görebiliyoruz.
Aynen abi. Avantajlı yani. Aklınızda tutabilirsiniz.
O da olur, o da olur.
Okay my kardeşim. Fine for me.
Don't worry bro.
Barış abi büyük resmi gördün.
Büyük resmi gördüm.
Control. Don't worry.
Bu büyük resme ben de girdim, bir daha girdirdim.
İyi eğlenceler herkese. Çek lan Emir kart. Canımı sıkma benim.
Evet.
Oğlum sen bak bana kart
Bir tane daha çek lan. Canımı sıkmayacaksın benim bir daha.
kime kart çektiriyorsun lan? Hayırdır?
<laughs>
Bekle sen bekle. Bekle.
Oğlum bak kim kimi koparıyor? Beni deli.
Salda oynayalım kardeşim hadi ya.
Has
Böyle çevirirler işte kartları. Ne olacak şimdi?
Al işte.
Ha?
Ay.
Ben birazdan neler yapacağım Barış'a burada.
Atamıyorum şunu.
Otur izleyin.
Hayır.
Hiçbir şey olmaz Barış abi, kafanı yormadan.
Ben bir şunu denemek istiyorum ya, ne işe yarıyor?
150 tane kart çekmeyeyim de şimdi ağzına sıçmayayım
Bak
<laughs>
sana.
bak şimdi bak sen şu an ne seçersen o desteden o gelene kadar o kadar kart çekecek.
Ha.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Öğren de geleceksin aslan.
Hadi bakayım.
Bu ne oğlum böyle?
Abi kartları değiştirme yok mu ya bu oyunda?
Var var, hep var o kart.
Aa, iki tane soktum. İkili soktum.
Al bir tane daha sok lan. İzin verdim.
Çok ulan Emir.
Sana sokacağım bir dahakine.
Sok lan hadi. Canımı sıkma benim. Aferin.
Aa.
O da olur, o da olur, o da olur. Var mı senin başka kartın ondan?
Şöyle bir şey var.
Ben bunu random atabiliyor muyum? Renginin gelmesi mi gerekiyor yoksa?
Aa, onda bu yok.
Onun rengi gelmesi lazım.
Bu mor rengi yok onda.
Barış abi alayım mı risk almayayım mı?
Al ne yapacaksan.
Al al tabii, al hep al.
Emir atarsan ağzını sıçayım.
Değil mi oynayışa bak.
Bitir bakayım nasıl bitiriyorsun.
Yok daha bitirmeyeceğim.
Ya git lan.
<laughs>
Şu an.
Bir değişsin, bir sistem değişsin hadi.
O da olur, daha güzel olur, oldu bizim için.
Okey.
Güzel güzel.
Devam etsene sen böyle ya. Ben bir flip diyeceğim.
Tamam şöyle yapalım, şöyle yapalım. Sıkıntı yok.
Hadi o kafandaki kartı seç.
Kendinde hangisi varsa onu seç. Kendinde hangisi...
Abi.
Gerek yoktu sanki ona ya.
Barış abi büyük resmi ha, o da olur, o da olur.
Güzel, güzel. Oğlum ne yapıyorsun?
Oy, o.
Sen ne yapıyorsun? Kendi kendine atıyorsun, seçiyorsun.
Kanka bir rahat ol.
Haydi.
Bir daha ben bu masayı sevmedim. Bir daha dönelim.
Bir daha dönelim abi. Beni de sıktı bu. Bu da böyle daha havalı.
Hayda. Oğlum nasıl bir oyun lan bu? Hay Uno'na sokayım seni. Ne ara Uno yaptın piç.
Hadi bak.
Bir kere daha dönelim abi.
Bilmiyorlar kartı, bilmiyorlar.
Tıt tıt tıt. Ama döndürme abi artık ya. Yeter ya.
Hay ben senin.
Abi yani ben bir şey söylemek istiyorum. Sanki
Onda da yok. Çekecek. Gayet iyi. Yapıştır
fazla kolay oluyor Şafak sendeyken ya. Onu fark ettin mi abi?
<laughs>
Devam.
Beynimi yaktı bu oyun.
Yani Şafak senin takımında gene bir tık kolay oldu abi sanki.
Bu oyun beynimi yaktı ya.
<laughs> Abi bu modun zevkli yanı outplay edemiyorsun karşındakini. Tamamen şey yani. Kartların olayı.
Arkadaşlar hayırlı cumalar bu arada. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar bu arada.
Storylerimizi atmayı unutmayalım. Cuma storyleri. Şafak bak sen hiç atmıyorsun ha. Dikkat ediyorum.
Kardeşim ben her cuma hutbeyi bile okuyorum. Sen kafanı yorma.
Bu da hani orada olduğun için hani o an hani şey yapmıyorsun değil mi?
Oğlum. Ha, eğer o sayı varsa diğerleri atabiliyor kartı.
Evet. Evet abi. Takımındaki arkadaşın atıyor.
Oo.
Wow man. İster misin Şafak?
Hı hı.
Jumping olayı çok iyiymiş bu arada.
Evet.
Tabii tabii jumping bayağı iyi.
Ve sadece burada oluyor yani, fark ettin mi onu?
Bak bir daha yapayım ya. Yapmayacağım.
Tamamıyla bu jumping olayında şey ya işte oyun gerçekten karşıdaki onu okuyamıyorsun.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Oo Şafak, Şafak, Şafak.
Değişik değişik rakamları.
Barış abi gördün o hareketi.
Gördüm ya, Allah belasını versin.
Şafak.
İyi bir şey mi yapıyorum kötü bir şey mi yapıyorum bilmiyorum ki.
<laughs> Güzel güzel abi.
Sen de gördün o hareketi ama yapma.
Gördüm.
Gereksiz gereksiz. Tamam ben şuna bir
Güzel abi.
Yapacağım.
oturtayım ben. Al bakalım.
Sıkıntı yok olur. Canı sağ olsun.
Renk değiş, renk değiş, beni dinle.
Ne yapalım? Alıştık artık.
İyi eğlenceler.
Ben böyle bir plays görmedim bu arada.
Hayırlı bayramlar.
İyiyiz abi, iyiyiz.
Al lan bir daha at bitir hadi be varsa. Ha?
Ya çok basit.
Hadi.
Ha, bir tane daha çekeyim ama basit olacak yoksa.
Hadi. Ha.
<laughs> Aynen öyle abi.
Lan hayır be. Göremedim seni, pardon. Olur ama.
Hiç, hiç sıkıntı yok abi. Ben bunu şey yapmayacağım.
Ben bitireceğim.
Uno.
Sıkıntı yapmayın.
Hiç sıkıntı yok.
Şöyle yapalım.
Aynen öyle. İyi eğlenceler herkese. Abi kulak memenle basar mısın mouse'a?
Bastım.
Olsun Emir, bir şey olmaz.
Bir oyunda size yetiştik. Bir oyunda.
Bu kadar basit abi.
Ama bu
200'e kadar oynarız. Ya 200'e ulaşan kazanır.
öyle bir
Kardeşim al şu jump'ini.
O zaman jumpy jumping diyorum ben de 8 atıyorum.
Hatta bir istiyorsan maplere falan da bakalım. Güzel map varsa onlarda oynarız.
Aynen.
Ne map'i lan?
Map, ya arka plan falan değişiyor. Bayağı güzel seksi mapler.
Allah Allah. Barış'ın fotoğrafını koyalım arkaya şöyle komple. O kaslı fotoğrafı falan. İştahlı iştahlı oynarız oyunu.
<laughs>
Şafak malsan maviyi seç. Mal mısın oğlum? Niye mavi seçmiyorsun?
Niye mavi seçim oğlum?
<laughs> Mal mıdır dedik ya.
<laughs> Ozan sen sevdin sanki bu turu ya. Al biraz daha oyna sen.
Kardeşim hiç sıkıntı yok. Oynarız bir şekilde.
Tıt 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 tıt.
Cidden güzel. Ne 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 ne.
Hı.
Combo combo. Aa niye yaptın onu?
Aa.
İki kart attı. Bak bu double kart atma olayı çok iyi.
Attın bak.
Evet.
Ne yaptın?
Emir olsun, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Kaderimde bu da mı vardı?
Gartic Phone'u da yapacağız ya. Gartic Phone'u da yapacağız.
Sevdiğim başkalarıyla.
Emir şundan bir hangisini sen seç Şafak.
Abi turuncu iş görür ya.
İlk şeyde gelecek bak şimdi.
Bak.
Koyarım böyle işin.
Senin elindeki kartın numarasını ben niye göremiyorum ya?
Göremiyorsun.
Gördüm de.
Öyle saçma bir şey işte bu.
<laughs>
Ya var ya ben çok güzel kitleyeceğim sana da.
Aynen bak şu anda kilitleniyor.
Bu kadar.
Scribble'ı insanlarda izledim. Ve millette sarmıyor. Biz çok o gün o kadar şey olmamasına rağmen güzel sarıyor.
Yani o da güzel. Oğlum yapmayacaktır onu.
Ha,
Basamıyor ki.
Basamıyor da.
Bak dikkat ettiysen bu orada basamadı.
Hiç bilmiyorum.
Ne unosu lan keko. Bunu bak göstereceğim sana. Şunu al, al bu şeyi oraya.
Ya ben bu tarafı sevmedim kanka. Bir de diğer tarafı gösterelim size.
Evet. Oo. Tamam oyun bitmiş abi.
Oy oy.
Hiç sıkıntı yok oyunda.
Adeta ekmeğine bal sürüyordu. Gram yani bilmiyorum.
Abi Emir saygı duymayı öğrenecek misin lan Şafak abine?
Oğlum sen caz yapma. Önce bir canımı sıkma benim.
<chuckles>
Ne anlatıyorsun?
Ya. Mal troll.
Öğrenecek öğrenecek abi öğrenecek.
Konuşmayacaksın mala bak.
Bir şey olmaz o kadar puandan ya.
<chuckles>
Toparlarız.
Hayır be anlamadım.
Abim yaşça küçüksün benden hürmet edeceksin.
Kes sesini.
Saygı duyacaksın.
<laughs>
Allah.
Al bakalım şunu.
Ben abimi yendim kardeşim. Beni ilgilendirmiyor gerisi.
Hadi abim hadi. Şafak.
Ben şovumu videoda yaparım. Sen şovunu burada yaptığını zannedersin sen.
Tamam kardeşim.
<laughs>
Günün bir saati şovunu yap kardeşim. Günün bir saati benden.
Şunu atmam yok mu ya bir de durduk yere.
Ben bir saatlik şovla yetinirim seni geçerim. Sen 23 saatlik şovla yetinirsin beni geçemezsin.
Ya ne anlatıyorsun? Hadi abicim hadi.
<laughs> Mal seni.
Salak konuşma.
Hop. Kardeşim Şafak bir sakin ol.
Bana niye girdi o kart?
Ben buradayım.
Ben onu anlamadım.
Ben buradayım. Çünkü engelledim, blok attım.
Hiç sıkıntı yok abi.
Bunda kart değiştirme olmadığı için hoşuma gitti yani bu mod.
Neyse resimler görüldü. Resimler görüldü.
Kart değişince sinirlerim bozuluyor demeyecek benim.
Şeyi oynayalım ya. Dead by Daylight.
Anladım abi.
Artı bir yok mu lan kimsede? Koyayım sizin.
Barış abi.
Barış abi.
Bu piçin o da.
Yok be ne unosu ya. Uno muno yok. Yapıştır kardeşim. Keyfimize bakalım.
Bak kart değişmedi işte. Bak gördün mü?
Abi burada baştaki blok kartları çok avantajlı, onu fark ettim. Tak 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 bloku koyduğun zaman çok hızlı bitiyor oyun.
Evet serice bitiriyoruz kardeşim. Tata yapmasınlar.
Oy, ele bak.
Bebeğim.
Oo, selamun aleyküm Şafak Bey.
Aleykümselam Barış Bey, bir saniye. Şöyle bir takılalım biraz be. Sonra eğlen.
Ben de atayım. Ben de bir araya gireceğim. Aa, jumplayamadım niye?
Barış abi sen bir tur daha bir AFK kalsana.
Aa, bastım.
Ben bir AFK alalım.
Emir, efendi gibi çek kartı, uğraştırma bizi kardeşim hadi.
Efendim? Hayırdır ne oluyor bu kartta ben bir şey...
Hadi. Hadi hadi uğraştırma uğraştırma bizi.
Oğlum sen mal mısın?
Oğlum beni niye?
Sen yapacaksın yani gerçekten bu sporu.
Şafak geçmiş olsun.
Ay.
<chuckles> İyi eğlenceler.
Şöyle yapalım. Hatta şöyle yapacağım.
Bana niye girdi am?
Aa, ben 8 girecek zannettim.
Lan benim olayla alakam yok
<chuckles>
Ya bir tur bir oynamasam mı acaba ya?
ya.
Bir keyfim yerine gelsin. Bir tur bir AFK kal bakayım sen.
<chuckles>
Aynen zaten Uno'daki mantık o ya. Elindeki o reverse kartlarını yani şu OP olan kartları çıkartmak gerekiyor ki şey olmasın. Ayranımız dökülmesin. Onlar onar onar giriyor çünkü.
Bir kartta bir çek bakalım bir keyfim.
Çek bakalım bir tane.
Çek bakalım. Oh yarasın koçuma yarasın.
Gayet iyi. Oo.
Neyse.
Oh.
Bir daha al hatta şöyle.
Blokla.
Ozan yalnız sen benim sinirimi bozdun. Emir'e kızacağım şimdi. Emir oynamıyorsun bu oyunu.
Daha iyi oldu oğlum. Emir'de yoktu zaten.
Oğlum sen niye beni blokluyorsun ki?
<chuckles> Evet.
Ben zaten takılıyordum keyfime göre. Ben oynamayacaktım zaten bu tur, iyi yaptım bunu yaparak.
Ya Emir hadi devam et.
Hoşuma gitti.
Devam et. Hadi, hadi abi.
Oo güzel güzel. Beğendim o işi atmanı da. Ayrıca hoşuma gitti.
Hadi, tamam.
Devam böyle.
Sıkıntı değil.
Gayet.
Aynen öyle. Aynen aynen. Heh.
<chuckles> Ha,
Güzel abi mavi.
Gayet.
Tam da mavi ihtiyacım vardı abi.
güzel güzel.
Sana da teşekkür ederim.
<chuckles>
<chuckles>
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aa,
Şafak ne atayım? Mavi mi atayım, kırmızı mı atayım?
İkisi de okey benim için, sıkıntı yok.
Attım geldi.
Emir başta büyükleri atman lazım.
Ben çok yanlış bir hareket yaptım. Ekran çevirsene.
Yo, yo, şey var. Rahat ol.
Bravo, bravo.
Bir atladım.
Barış abi gördü resmi.
Ben oradan bir girdim oyuna.
Bunu yaptım. Fark ettin mi? Onu fark ettin mi o ince olayı?
Fark ettim aynen o ince olayı yaparsan eğer güzel olacak bizim için.
Devam. Güzel,
Yaptım yaptım. Rahat ol.
Yapma be.
güzel, güzel. Güzel, güzel. Barış abi resmi gör, resmi gör. Aynen öyle, aynen öyle.
Gördüm.
Nasıl gördü resmi o ya? Olur.
Ay.
Olur güzel olur belki.
Güzel, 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 güzelsin, güzelsin, güzelsin.
Yok be.
Ay.
Ulan bir an dedim ki Emir akıllılık yapıp bize blöf mü yaptı?
Oo.
Meğersem yapmamış.
Hayır.
Güldük, eğlendik abi.
Oo, hayırlı işler arkadaşlar. Şeytanınız bol olsun.
İyi eğlenceler.
Yok canım o. Tamam güzel.
Ay ananı avradın, ne bu? Has. <laughs> Emir pardon. <laughs> Emir bilmiyordum böyle bir şey olduğunu.
Neyse, <laughs> neyse devam edelim abi.
Aynen bir özümüze dönelim arkadaşlar. Ne böyle saçma sapan renkler. Hadi hayırlı işler.
Sen biraz oynasana oyunu ya.
Aynen aynen, Emir bitiyordu sene son, ne oldu?
Güzel.
<laughs>
Güzel.
Bitemedim.
A!
Bitemedim ama
A!
Aa, ne oldu lan?
can çekişecek abi biraz, yapacak bir şey yok.
Ya bunun diğer tarafını niye çeviriyorsun? Ananı avradını Emir.
Abi neyse, kumarınız bol olsun hadi.
Hayır.
Abi sıkıntı yok. Resmi gör ya. Boş ver sen.
Gördü gördü resmi gördü de. Yok şeyi.
Hiç sıkıntı yok abi.
Şafak.
Mavi var. Onda hep mavi var.
Sıkıntı yok abi.
A! Emir ne yapsın ya? Emir ne yaptın ya?
Abi ya. 2 tane sarısı varmış ya.
Aa, abi ben dedim Şafak'ta olduğu sürece zor abi oyun.
Neyse çok az puan kazandılar. Sıkıntı yok.
Ya suçu kendinde arama Barış abi. Senin de yapabileceğin bir şey yok.
Hı.
Farkındayım bunun.
Dual mal yani.
<chuckles> Abi tam toksik değil miyim ya? Çok bayılıyorum ya. Çok böyle Şafak'a böyle kaybetmesi çok hoşuma gidiyor nedense.
Emir sus.
Oha.
Oynamayacaksın oyun.
Oğlum bu double kart mantığı çok iyi. Ben de bir şey deneyeceğim. Bekle. Ben de bir şey deneyeceğim.
Dene kardeşim bir şey. Ama böyle şeyler deneme yani.
<laughs> Kırmızı yok muydu cidden?
Barış abi. Barış abi.
<laughs> Devam et, devam et.
Hızlı ol abi. Hızlı ol.
Devam et sen. Aa oğlum ben çözdüm. Ağzınıza sıçarım bu oyunda bu arada artık. Bak bak o piç de aradan kart attı.
Neyse abi bir saniye bir saniye. Biraz daha oynasın oyunu.
Oyun oynatın bana ya. <chuckles> Başlayacağım oynayacağınız oyun.
Tamam. Şöyle yapalım o zaman.
<unintelligible>
Varsa sen de bir yap bakalım. Sen de atla bir araya.
Yok, o olmuyordu benden.
Arkadaşlar acaba rica etsem ben de bir kere o heh, tamam Şafak al bakayım bunu bir ağzına artı bir de. Heh, afiyet olsun.
İyi yani.
Düşünsenize Şafak şu an ağzına.
Ozan Bey ne diyorsunuz abi?
Oğlum kartımı al. Terbiyesiz adam ya.
Çok iyi bu arada. Çok iyi bu arada.
Ananı avradını şimdi.
Devam, devam, devam.
Barış abi. Ah be.
Devam, bitiriyorum ben.
Yok kardeş.
Kayıp misali diyorsun.
Devam, bitiriyorum.
Ah. Neyse. Güzel güzel güzel.
Al sen kanka şunu.
Olsun, kartım zaten yoktu. İyi olur benim. Oy, oraya güzel yapıştırdın, helal.
Anana at anana.
Helal, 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 güzel.
Emir. Geri al bakalım onu.
Sen bana bunu yaptın ya. Ben de Barış abi ben
Yapamayacaksın.
Olsun.
Bir kendine gel. Oy ses çok güzel ama kartları değişirken. Emir götün yiyorsa pembe yaparsın.
Hepsi var bende.
Emir mor yap lan. O da Emir mor da pembenin bir rengi sonuçta.
Salak. Beyitlerim kardeşim seni, sen rahatına bak.
Atayım ben aradan çıksın o da.
Neyse güldük eğlendik. O zaman devam et.
Tamam, gayet iyi. Gayet iyi.
Gör.
Gayet.
Var mıydı lan bir tane?
Gör gör büyük resmi gör, büyük resmi gör, büyük resmi gör, atlar ya.
Aa.
Aferin aslan parçası seni.
Aynen öyle abi.
Bak bir büyük resim daha göstereceğim sana.
Gör Emir.
Abi o tutarmıyor.
Oy.
Olmuyormuş, tamam.
Dur dur Emir dur. Bizim lehimize dönecek dur.
Aynen bak şu an dönüyor. Barış abi al bakalım. İyi eğlenceler.
Hadi bakalım Barış abi al bunu.
Oo, bebeğim.
Koyayım senin.
Bebeğim. <laughs>
Ne oldu be? Bak.
Daha demin bitiyordu Barış abi.
Koyayım, ne oldu şimdi, ne yaşadık biz ya?
Aha. Aha.
Beni de kitlememiz lazım.
Crazy hissettin mi?
Evet.
Ama hayır bak çıkan karta bak Şafak arkasından görüyorum ya. Kullanma lan onu Şafak.
<chuckles>
Şafak dur bakayım lan ne o?
Ne diyorsun, sıkıldık mı burada, devam mı? Ha şöyle yaparsam sen atlaya girebiliyorsun araya.
Tabii tabii.
Aynen öyle abi. İyi eğlenceler herkese.
Tamam.
Sıkıntı yok. Girsinler. Biz de gireceğimiz zamanlar gelir elbet.
Bak Barış abi sen devam ettir. Normal skiple sen. Skiple. Skiple skiple.
Oğlum neyse.
Skipleyeyim mi? Şunu atayım işte.
O da olur abi.
Aa giremiyor muydun araya gene?
Yo, aynı renk olması lazım.
Hayır demeyecek, farklı renkli.
Oğlum bir şey
Yo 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 değil abi.
Benim kameram yok mu yayında?
Var.
Oo, Woozie ekran kesiyor. Kartlara bakıyor. Bak bak.
Vay vay.
At onu.
Hayır oğlum mal. Kendi Discord'a baktım çaptım.
Tabii tabii.
Niye atmadın?
Lan mal. Kanka benim kameram açık değil diye gözüküyor bende bu arada.
Chat bir Woozie'ye selamünaleyküm yazalım ya.
Oğlum chat açık var zaten.
Yalnız kalmasın.
Chat açık var.
<chuckles> Çok iyisin Emir.
Ne yapıyorsun?
Uzi Uzi.
Ha, atamadım oğlum ya. Allah kahretmesin be. Aa, bitirdi her türlü galiba.
Yo, yo, hiçbir şey yapamaz.
Ben
Emcük spor.
Anlık işte bu.
hay ananı avradını ya. Gir araya.
Girdim araya.
Yok abi.
Abi girebiliyordun ya.
Öyle olmuyor.
Sanki demeyecek yaptık onu.
Öyle olmuyor.
Giremedim araya ya.
Ya sokacağım ama artık ha.
<chuckles> Oyun bitmiyor bak. <chuckles>
<laughs>
Barış abi. Gördün oyunu. Oyunu
Gördüm
Tabii tabii.
gördün.
ya.
Oyunu hep gördü. Şu an direkt gelecek o kart bana.
<laughs> Ne?
Bir dakika, tamam bir dakika.
Üçüncü kartta geldi.
Ben şimdi yapacağımı biliyorum. Ben yapacağımı biliyorum.
Benim kartlara göre oynasana.
Rahat ol.
Ayvayı yedik ya.
Sen rahat ol sen. Kafanı takma böyle şeylere. At bir tane daha. At. At bir tane daha. At bir tane şafağına sokuyorum ben şimdi. Hadi bakalım. Al bakalım.
Hayda. Şafak senin de oradan alıp ona sokman yok mu?
Ya
Var.
abi yok.
Sokuş yok birader.
Neyse abi güldük eğlendik. Bir dakika bana gelince ilgileneceğim.
Oğlum chat küçük pencerede açılıyor ya manyaklar nasıl bakıyor chat'e?
Tabii tabii. Tabii tabii. Az önce de 5600 kişiyi bildi abi o ufak detayı atlayanlar.
Oğlum nereye geldik biz gene ya?
5630 deseydim bir de kardeşim.
Ya Şafak caz yapma, oyununu oyna hadi.
<chuckles> Şansımıza bak.
Şunu bir koydum.
Oy araya sıkıştırdı.
Utanmadan konuşuyor bir de Şafak.
Şafak hakikaten utanman da kalmamış ha artık senin. Ben onu fark ediyorum sende.
Neyse. Emir sen konuşacağına bir tane al bakalım onu.
Emir şöyle almalı istedik daha doğrusu.
Ne oluyor?
Aynen.
Çaprazla gir.
Anlamadım.
Sen Ozan'a atıyordun da ben Emir'e soktum bir şekilde, rahat ol.
Bir dakika. Emir biraz daha alır mısın kardeşim canım?
Yo onu Woozie alacak kanka.
Hayır. Paylaşsınlar abi. Canı çekmiştir.
Birader.
Ya Şafak sen niye bu kadar çok konuşuyorsun? Ben onu anlayamadım henüz ya.
<laughs>
Hadi abi hadi hadi.
Ha? Bana bir söyler misin ya?
Aa, devam et devam et.
Triggerlandı Emir ha.
O kartı atman da ayrıca ben.
Emir. Ay ebenin
<chuckles>
Şunu da koyayım araya ben kardeşim.
Aya ebenin ama ya. İki defa ebenin. 2x o zaman. Malda mavi yok bu arada.
Barış abi resim oynatayım mı sana? Dur bakayım.
Oynat oynat çevir koyayım ne olacaksa olsun. Aa.
Bir dakika.
Piçliğine gene aynı rengi yapman yok mu diyecektim de neyse.
Oğlum o rengi niye seçtin?
Yo yo abi.
Çok o rengi yapmam var bu arada benim.
Ya neden ya?
Al sana o rengi yaptım hadi bakalım. Şunu da bir araya
Olur olur.
Oh.
Ne yapıyorsun?
Tamam.
Oo.
Tamam gayet iyi. Şu rengi yapacağım ben sana. Al bakalım.
Ben
Yapayım mı bunu?
Yolla
kart çekiyorum
Ensar.
yolla.
önce.
Yolla. O ya.
Lan hayır hayır. Biri atmam lazım. Niye atmadı biri?
Woozie yapayım mı bunu? Yapayım mı bunu?
Abi,
Yap yap ya yap. Yap bir şeklimiz şemalimiz değişsin.
Hay Allah belasını versin. Ne olduk gene?
abi.
Bunun gelmesi biraz zor ama şöyle yapacağız. Tamam güzel güzel.
Güzel.
Bu kartın gelmesi bir zor.
Demeyecek ha turuncu yok. O zaman da.
Abi değiştireceğim ben büyük ihtimal ya. Alayım mı?
Emir neler yapıyorsun Emir?
Barış abi risk alayım mı almayayım mı?
Bak.
Söyle.
Al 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 al.
<unintelligible> Tactical, tactical.
Aa, alınmıyormuş ya. Kart değiş.
No problem.
Bro tactical mactical da hep bana geliyor.
<chuckles> Gidiyor Şafak. <chuckles>
Ay sıçacağım tactical'ına bu ne ya? Barış Joker at.
Yalnız bu arada Ozan bize 10 tane kart çektirtti ya. 2 tane artı 5 attı.
Burada sıkıldım arkadaşlar.
Olur. Bizlik sıkıntı yok. Olur burası da olur bana.
Barış abi gördün mü resmi?
Oy, gördün oyunu. Gördüm gördüm. Hop. Selamun aleyküm arkadaşlar. Biz ikiliyiz de o yüzden.
Bir dakika bir dakika şimdi.
Sen resmi yanlış gördün ama sanki bir tık.
Renk değiştirelim isterseniz
Zıp zıp Şafak.
Hayır sıkıntı yok.
arkadaşlar biz şöyle.
<chuckles>
Tamam olur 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 bu da olur.
Zıp zıp Şafak.
Bu da olur.
<chuckles> Hiç sıkıntı yok abi.
<chuckles> Ananı avradını.
Salak.
<laughs> Oğlum
Oğlum ya.
A, aslında bak mantıklı yaptım.
benim elim o tuşta, benim elim o tuşta bekliyor gerizekalı.
Güzel oldu. Her hayır vardı.
Fena olmadı bu arada. Woozie fark ettin mi onu?
Fark ettim de.
Abi oyun sonsuza kadar sürüyor galiba. <chuckles> Ben anlamadım.
Ay. Aa ne oldu?
Ya, bir dakika nerede?
Beynim yandı gene.
Arkadaşlar bir dakika ben şuradan Şu an Şafak'ın kartları bakalım.
<chuckles> Zıp zıp Şafak.
Şurada Şafak'ın kart.
<chuckles>
Oğlum manyak gözüküyor kartlar zaten.
Tamam. Easy easy. Dön bana, dön bana, dön bana. Dön bana oğlum. Dön bana oğlum. Anana dön.
<laughs>
<chuckles> Zıp zıp şafak ve maceraları. <chuckles>
<chuckles> Benlik bir durum yoktu ki.
Kendime. O olsun olsun.
Oy. Aynen aynen, bendeki renk.
Şöyle
Bendeki artı 5'teki renk yap bir. Ben saplayacağım çünkü buradan da.
çekecek bak.
<chuckles>
3, 4, 5.
Ananı ya. Tamam ben sana
Emir sen de bir el al.
Eyvallah abi.
<laughs> Eyvallah abi.
Şimdi bakalım.
Sokarım abi, oynayacağın oyuna şimdi bak.
<laughs> Ay kalbi ağrıdı.
Sen dönüp dolaşıp Şafak kazanmasın ama bak.
Bak bak gidiyorum gidiyorum, gördün oyunu. Bak büyük oyunu gördün.
Gördüm abi. Çok büyük gördüm.
Gördün büyük oyunu.
bir oyun yoktur herhalde be.
Gör. Aa, gördün mü oyunu? Hazır mısın?
Gördüm abi. Hazırım abi.
Hazır mısın? İnan bir an, Emir inan, Emir inan.
Hazırım.
Hop. Atamıyorum koyayım.
İnan abi.
Dur dur atamıyorum lan.
<chuckles> Sonra abi.
Niye atamadım? <laughs> Atamadım.
Oğlum diğer turda.
Ne alakası var şimdi bununla be?
Hay ananı.
Ha.
Ben çektim şunu.
Hadi ya. Hadi ya. Heh.
Hadi be.
Abi çok güzel kombolayacaktık da.
Ulan ben de oyunu tersten gördüm koyayım dur.
Ama Barış abi. Yok olmadı. Tamam sıkıntı.
<chuckles> Zıp zıp şafak ve maceraları.
<laughs>
<chuckles>
<chuckles>
Ben oyunu tersten görüyorum koyayım.
Aha gördün mü? Gördün mü?
Gördüm gördüm. Ben oradaki görmeyeyim şu an. Hop.
Abi.
Rahatına bak. Şafak bir sakinleş.
Ben böyle oynamayı yapıyorum benim bak.
Güzel.
Ama yok.
Uno. Uno.
Yat lan Emir aşağı, Şafak abini sinirlendirme.
Hayda. Emin niye böyle bir şey yaptın ki şimdi? Hayır benim ama.
Zıp zıp şafak ve maceraları.
Şafak abi sinirlendiyse bizim yapacak tek bir şeyimiz var. Güzel, güzel.
Bye bye.
<chuckles> Bak bende vardı öyle bir
Yatın aşağı.
Abi kulak mememle basıyorum, gözüküyor mu?
şey.
Bas. Evet görüyorum.
Sokarım kulak memene bak şimdi senin.
Bas. <laughs> Sokarım seni kulak mefena. Oy çok puan aldık.
Gel lan aşağı.
Oy.
Saygı duyacaksın. Evet. Kulak mememle bastım diyor buna.
Emir. Emir kulak memesi falan saygı duy.
Emir kes burada videoyu, biz kazanmışız zaten.
Zaten <chuckles> kazanmıştık yani o oyunu.
Saygı duyacaksın Emir Şafak abi.
Tamam Uzi Garen For Win bir ekrana bay bay edin.
Bay bay mı edelim abi?
Aynen şu ekran yakalamalarını kapatıyorum çünkü.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Öptüm çok. Bay bay.